Bir bilgi daha paylaşayım. Şimdi ben bu adamların çoğunu İspanya'da yakalattım değil mi? Tutuklattım biliyorsunuz. Adamların çoğu diyor ya sen bizi İspanya'da yakalattın, içeri attırdın ha. Orada hiçbir dırnağınız bile kırılmamıştı. Raporlandınız orada. Hapishaneye girdiniz çünkü. Hapishaneye girdi miydi orada bakıyorlar sizin neyiniz var, nerede yaranız var, neyiniz var. Hiçbir şeyiniz yoktu orada. Ondan sonra Göksel Hoca'nın yanına gidiyorsunuz Medikana'ya. Türkiye'ye gittikten sonra. O da Ataköy'deki o bir tane uzun boylu halkla ilişkilerde kız var yani. O da Ataköy'deki adamlarıyla birlikte İspanya'da koya kaçırılmış insanlar İspanya'da hiçbir şeyleri yok adamların. Hiç ne yarası var ne bir şey var. Türkiye'de birden raporlar çıkıyor ortaya adamlara kötülük yapmışlar diye. Ya siz kimi kandırıyorsunuz böyle ya? Söyle bakayım. Bir de o oraya buraya gidip de benim arkamdan yalan söyleyenleri ben öğrenmek istiyorum. Ben devlet kaçırmışım falan. İsim ver isim. Polise vermem lazım. Onların sülalesini içeri attıracağım ben.